Emin Çölaşan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, ANKARA'NIN ORTASINDA BİR ENKAZ YIĞINI. Sevgili okurlarım, elli bine yakın, belki daha fazla insanımızı yitirdiğimiz felaket sonrasında ülkemizin belli bölgeleri enkaz yığınına dönüştü. Ancak bu ortamda dikkat çekmeyen başka yığınlar da var. Onlardan birini bugün size kısaca anlatmak istiyorum ki bu iktidarın bazı marifetleri daha biraz olsun açığa çıksın. Mustafa Kemal Paşa bin dokuz yüz yirmili yıllarda Ankara'yı yeni devletin başkenti ilan ettiğinde bu bozkır kasabasının sınırları belliydi. Şimdi şu tabloyu gözünüzde canlandırmaya çalışın. Günümüzde iki eski meclis binasının olduğu cadde, onun yukarısı bugünkü Ulus Meydanı ve kasabanın merkezi. Aynı cadde üzerinde bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılan Ankara Palas da yer alıyor. Buradan tren istasyonuna doğru devam edin. Bataklık bir araziden geçiyorsunuz. Pislik ve sivrisinek yuvası. Bugün o yolun sol tarafında sonraki yıllarda yapılan Gençlik Parkı yer alıyor. Yolun sağ tarafında ise o yıllarda at yarışları yapılıyor. Yeni devletin daha ilk yıllarında bile atçılık gelişsin diye çaba harcanıyor. İlk meclis binasından tren istasyonuna sadece at ya da eşek sırtında veya atlı arabayla gitmek mümkün. Sonraki yıllarda Ankara büyüdükçe devreye tek tük motorlu taşıtlar giriyor. Ankara'da herhangi bir spor tesisi yoktu. Cumhuriyet yönetimi o bataklık yolun sağ tarafında modern bir stadyum inşa ediyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında hizmete açılan bugünkü on dokuz Mayıs Stadı. Uzun yıllar boyunca Ankara'nın tek modern stadı olarak hizmet veren, maçların yapıldığı, törenlerin düzenlendiği, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs gibi ulusal bayramların kutlandığı bir spor alanı. Alan çok büyük. Devletin bu büyük arazisi çok sayıda spor tesisinin yapılmasıyla birlikte, yıllar içerisinde bir spor alanına dönüştürülüyor. on dokuz Mayıs Stadı. Halter, güreş, boks gibi çeşitli spor dalları için küçük boyutlu kapalı idman ve spor salonları, eskrim salonları, atletizm pistleri ve tenis kortları. Türkiye'de günün birinde A K P isimli bir partinin iktidar olmasıyla birlikte her şey altüst oldu. Bunlar kafayı on dokuz Mayıs stadına taktılar. İnşaat çürük, yıkmak gerekiyor. Oysa böyle bir durum yoktu, belgelerle kanıtlanmıştı. İkinci neden, açıkça söylemeleri mümkün olmasa bile o kafalara göre çok daha önemliydi. Tenis kulübünde içki servisi de yapılıyor, statla birlikte orasını da yıkmak gerek.
Ve spor alanında yer alan bütün yapıları yıkmaya karar verdiler. Birbiri ardına davalar açıldı. Mahkeme yıkım kararlarını iptal etti. Ve günün birinde dozerler araziye girdi. Yıkım başlamıştı. Önce on dokuz Mayıs stadı, sonra öteki kapalı salonları ve atletizm pisti yıkıma uğradı. En sonunda sıra, ormana dönüşen yemyeşil bahçesinde, içki içilen, tenis kulübüne geldi. O güzelim alanda da yıkım hızla başladı. Yıkılıp enkaza dönüşen sadece orası değildi. Arazide ne varsa bitirildi, her yer dümdüz edildi. İrili ufaklı spor salonları, atletizm pisti, her şey toza toprağa dönüştü. Tenis kulübü bahçesine arada sırada arkadaşlarla giderdik. Sanırım on beş ila yirmi adet kapalı kort ve açık kort vardı. Peki ama o güzelim tesisleri niçin yıktılar? Yanıtını bilen yok. Yerine ne yapacaklar? Onu da bilen yok. Bir ara millet bahçesi yapılacağı söylentileri çıkmıştı ama doğru yanıtı bilmek bizim için mümkün olmuyor. Yoktan var edilen o güzelim spor kompleksini bile mahvetmeyi içlerine sindirdiler. Hayrını görsünler. Büyük hukuk adamı Sabih Kanadoğlu. Sevgili okurlarım, Vural Savaş'tan kısa süre sonra Yargıtay Emekli Cumhuriyet Başsavcısı Sabih Kanadoğlu'nu da dün yitirdik. A K P iktidarının çekemediği, tahammül edemediği hukukçuların en başındaydı. Oynanmak istenen hukuk oyunlarını açığa çıkarır, sağlam hukuk bilgisiyle iktidar hukukçularının her birini ayrı ayrı dize getirirdi. Söyleyecek söz bulamıyorum. Elinde hiç sönmeyen sigarasıyla muhteşem bir sohbet adamı. Bazen bana da uğrar ve saatlerce sohbet ederdik. Öğretirdi. Sonsuz deneyimleriyle birlikte adeta bir anayasa ve hukuk hocasıydı. Bir süredir hastaydı ama öleceğini hiç düşünmemiştim. Sabih abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu yazı Emin Çölaşan'ın bir Mart iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.